Arkadaşlar hediye gelen güvercin ufaktan kanada geldiği için uçmaya kalktı. Yere şapladı. Bu kuş yüzde doksan kaçar. Şu an durum tamamen onu gösteriyor. İnşallah kedi kapmamıştır. Nereye düştü tam olarak görmedim de. Ya şurası var ya, şurası bela oldu başıma ya. Kuşlar hep oradan düşüyor. Dün o yakalamış olduğum kaçakta aynı öyle oldu. İnşallah kedi kapmamıştır. Nerede kuş? Aha buradaymış. Bak. Bir de kuş emanet. Yalan etmeyelim arkadaşlar. Kuş yalan etmeyelim. Kuş emanet. Geç bakalım, geç bakalım, geç bakalım, geç bakalım. Yalan edeceğiz ha. Bir saniye aşırı köşeye sıkıştırayım. Bir saniye, bir saniye. Hoppala. Hadi bak. Geç. Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Bugün Şam'ı yavruyu da ufaktan bir dışarıya çıkaracağım. Bir oda dışarıda kuşlarla beraber gidip gelsin, yeme, yemeği öğrensin. Çünkü sürekli içeride olması biraz onu şey yapar. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Ufaktan ufaktan şimdi yemleme yapacağım. Nerede benim yemim, nerede? Benim yemimi nereye koydum abi? Ha. Kafam bazen gidiyor arkadaşlar. Maalesef ki kafam bazen gidiyor çünkü gerçekten çok yoruluyorum artık. Vallahi çok yoruluyorum. <laughs> Zırto. Zırto Mardinler. Mardinler, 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 Mardinler. Gelin. Gel. O da onlarla gagasını yere vurursa kurtarır. Önemli olan gagayı yere vurup yem yemesi. Bu çok önemli. Ha? Ha? Onlar taklit edip yemek yemeye başladı mı kurtulma ihtimali yükselir. Artık biraz da büyüdü. Artık kendi başının çaresine de bakması lazım. Böyle sürekli anne babadan beklemek olmuyor. Bu insanlar için de geçerli, hayvanlar için de geçerli arkadaşlar. Bakın gagayı vurmaya başladı yere. Şöyle. Heh. Aferin. Tamam bak yerden alıyor. Yerden alıyor da arada biraz keyifsiz kuşlar var. Onlardan çok korkuyorum.
Ya bu da güzel olacak ama bembeyaz bir şey. Ama biraz zayıf işte. Hı, aferin. La al yerden al yerden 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 yerden. Herkül. Keltoş olmuşsun ha. Şuraya baksanıza kafaya. Herkül'ün boynu gitmiş. Tüy zamanı böyle kuşlar çok çirkinleşiyor. Ama tüyden sonra mis gibi oluyorlar. Arap yavrular bu durumda da zayıflar ya. Arkadaşlar anne baba çok güzel bakmıştı aslında. Ama bakıyorum böyle. Bir müddet sonra zayıflamaya başlıyor. Kral burada. Kral burada. Kral tüye girmiş eşek sıpası. Bitli. Bitti de bak. Kafa tüylerini müylerini hepsi düzelttik. Tertemiz oldu maşallah. Al şamal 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 şamal. Şamal. Hadi. Şamıya bir isim koyalım da ismi gibi kendi de yaşasın. Bakın göğün akıştı, parmağını kestikten sonra ben ayaklarını basmaya başladı artık. Yürümeye başladı. Yürüyemiyordu yerde, yürüyemiyordu hayvan. Çok acı çekiyordu. O fareler neler getirdi başımıza neler. Seneye inşallah her şey daha güzel olacak ya. Allah yanımızda. Of. Tabii. <clears throat> Bu eşek de gidiyor da. Vallahi bakın arkadaşlar, burada aşağıda kedi var. Yavrularıyla beraber hatırlıyorsanız buraya gelmişti. Konaklanmıştı yavrularıyla beraber. O kedi şu an aşağıda ve yavruları da yanında. Yani en ufak bir şeyde alır kuşları, yavrularını yem eder. Ara sıra buradan yemek memek atıyorum ona. Mecbur yapacak bir şey yok. Onlar da can. Zarar verseler de vermeseler de onlar da can. Doğanın kanunu bu. Bir şey diyemezsin. Doğanın kanununa bir şey diyemezsin maalesef ki. Dün mesela bu eşek de bakma maşallah maşallah maşallah. Dün bu eşek de aşağıya düştü. Bunu da az kalsın yalan ediyorduk. Çok güzel ama arkadaşlar. Gerçekten çok. Mis gibi. Olur. Öyle umut ediyorum. Çok güzel. Nudi Arap karışık, eski Arap diyorlar bunlara ama perçemi çok hoşuma gitti. Yani bunun üstü değil. Bakın. Sakin ol. Sakin ol. <laughs> Yerde atıyor baba. Kanat verdim ona. Bunlar hediye geldi biliyorsunuz.
Bak Şam'ı yerden buğdayları alıp yiyor. Allah'ın izniyle aralarında olacak ya. Yerde gagasını yere vurup kendi başına yem yemediği sürece boştur. Kendi başına yem yemeye başladığı dakika bilirim ki artık ufaktan ufaktan adam olmaya başlar. Sepetler ne durumda? Sepetleri merak ediyoruz biliyorum. Sepetler bu sene maalesef ki yavru alamadık arkadaşlar. Olur olur inşallah ya. Allah nasip ederse, kısmetse inşallah olur diye umut ediyorum Şam'ı, bilmiyorum. Her an her şey de olabilir, öyle çok da. Bitti gel. Bitti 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 bitti. Bitti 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 bitti. Nudi biraz durumu kötü. Nerede Nudi? Yani kötü dediğim Nudi çok yaşlandı arkadaşlar. sekiz yaşına falan girdi. Hı? Nudi yaşlandı. Miro'ların bir tek yavru kaldı. Şurada güzel maşallah. Allah nazardan saklasın. Tamam da oğlum ne istiyorsunuz? Ben onu anlamadım. Şunlara bir su vereyim. Şurada benim suyum vardır. Büyük ihtimalle bu susadı. Ondan öyle yapıyor. Bunun iki, iki yumurtanın üzerindeydi, su içmemiş. Hı. Evet, dökecekler ama biliyorum. Sürekli böyle sakallıkları var onlar. Hadi bakalım. Şurayı bir kapatalım. Bunlar da bir yumurtası. Bunların altından çok güzel yavrular alırız. Tamam mıyız? Hadi bakalım. Ya şu yemlik ve suluklarımız gelsin. Hüseyin'e dedik siparişi ver. Çocuk da şu an çok yoğun. Bunu o siteyi öğrenmem lazım. O sitede ben kendim siparişi vereyim. En mantıklısı odur. Hem iki tane de büyük yemlik, uzun demir yemliklerden. Hem de on tane o küçük demir yemliklerden. on tane de küçük suluklardan. Eşhaneler için. Bir tane daha büyük suluk alırsam sistemi tamamlarız. Bir taneyi böyle arasına atarım, bir tanesini de buraya. Mardinlerle. Yani dışarı sistemiyle.
Zaten akşamları suluğu bölün içine atıyorum. Orada diyorum sularını içsinler. Ama bunlar o bölük kadar şanslı değil maalesef ki. Bak Arap'ın yavrusu bir tanesi bu. Hatırlıyorsanız neneleri de böyleydi. Aynı bu renk. Biraz nenelerine çektiler bunlar. Ama ufak tefek bir şeydir. Büyüdükten sonra çok güzel bir şey olurlar biliyor musunuz? Bak diğer yavru nerede? Aha o da burada bak. O da burada. Öbür bunların abisi de içeride bölüğün arasında. Ne yapıyorsun lan zırtım? Olur musun? Hadi beni şaşırt lo. Beni şaşırt da ol. Nasip kısmet arkadaşlar. Nasipten öte köy yok. Vallahi de yok, billahi de yok. Bazen olmaz dediğin kuş olur, olur dediğin kuş olmaz. Böyle de bir sistemde yaşıyoruz işte. Bak Arapların annesi bu, babası da bu. Aha kral da geldi. Miri yavru çok güzel ha. Anne babası. Anne babasını boşu boşuna verdik. Keşke vermeseydik. Ya şu birkaç gündür biraz kendini pusuyor. İlacı milacı verdim ama niye böyle pustu kendini? Bölüğün arasında biraz strese mi girdi? Ne oldu anlamadım. Buralarda fazla durma oğlum. Çık oradan. Çok gidiyorsun oralara, onları da düşürürsün belli çünkü. Onu alayım içeriye koyayım ya. Kendi çok pusuyor, ben korkuyorum. Dur bakalım biraz yem atayım yere. Şu kuşlar birisini de yer. Gel. Al. Hı. Ya yemini memini yiyor, yemini meminde. Sıkıntı yok. Onu yiyor. Hı. Gayet güzel bir şekilde yemini yiyor. Ama kendi böyle pusması biraz canımı sıkıyor. Şamı yavru kuşların arasında böyle yem yemeye başlarsa kendini kurtarır. İnşallah her şey istediğimiz gibi olur ya. Gerçekten. Herkül'le eşi bu sene oraya attık dedik yumurtlasınlar. Bizi ters köşe yaptılar. Yumurtlamadılar eşekler. Hadi güzelce karnınızı doyun. Afiyet olsun size. Yavaş yavaş bu videoyu da bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.